Selamlar arkadaşlar, bu videoda sizlere video indir nokta org sitemiz üzerinden nasıl basit ve ücretsiz bir şekilde Reddit videosu indirebilirsiniz bunu göstereceğim. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Siz de sitemize girip ücretsiz ve kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi Reddit'e gelecek olursak burada beğendiğimiz videonun üzerindeki linke sağ tıklıyoruz ve kopyala seçeneğine basıyoruz. Ardından sitemize geri dönüp video linkini bu kısma yapıştırıyoruz ve tıkla indir seçeneğine basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bizden videonun çözünürlüğünü seçmemizi isteyecek. Ben videoyu üç yüz altmış p olarak indireceğim. Şu şekilde tıkladım ve yirmi saniye bir bekleme süremiz olacak. Bu bekleme süresi bittikten sonra da indirmemiz otomatik bir şekilde başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar indirmemiz gayet hızlı ve otomatik bir şekilde gerçekleşti. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. video indir nokta org yazarak siz de sitemize giriş yapıp istediğiniz videoları indirebilirsiniz. Görüşmek üzere.